Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok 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 heyecanlı, çok güzel haberler paylaşıyorum. Bugün sizlerle kendi ürünlerimin satışa başlamasını paylaşıyorum. Eğer Periscope'tan ya da Snapchat'tan takip ediyorsanız zaten biliyorsunuzdur bu ürünleri. Eğer takip etmiyorsanız da kullanıcı adım her zaman burada zaten. Bu bir koleksiyon olacak. Yani şu anda sadece iki tane ürün var. Ama zaman ilerledikçe üçüncü, dördüncü, beşinci ürünlerle gelecek. Bugün sizlerle şu an çıkanları, yeni olanları paylaşmak istiyorum. Ve size bu ürünlerle ikişer tane kombin hazırladım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk ürün bu gördüğünüz tişört ve bu tişört şu anda üstümde de. Bu tişörtün üstünde Arapça yazıyor ve Hope yazıyor. Yani umut yazıyor. Umut benim gerçekten hani çok sevdiğim bir kelime, çok sevdiğim bir şey. Umut bizi geleceği düşündürür, umut bizi mutlu eder, bize heyecan katar. Umut benim çok sevdiğim bir şey. Kelime olarak da bana çok güzel geliyor gerçekten. O yüzden onu yazmak istedim. Ve Arapça olması da doğu kökenimin ne kadar yaşayamasam da her zaman içinde, her zaman burada olduğu ve her zaman bir özlem çektiğimi gösteriyor. O yüzden hem Arapça yazmasını istedim hem de Hope yazmasını istedim. Belki siz de hikayenize göre bunu yorumlayabilirsiniz ama benim için yorumu buydu. İkinci ürünüm bir sweatshirt ve bu erkekler tarafından da giyilebilir. Yani unisex, kadın ve erkekler de giyebilir. Bunun üstünde I'm here, where are you yazıyor. Yani ben buradayım, sen neredesin? Bu ikisi, yani where are you birazcık silinmiş bir şekilde. Şu şekilde kendimi yorumladım. I'm here, ben buradayım. Yani ben yapmam gerekeni yapıyorum. Ben yapmak, yapmayı sevdiğim şeyi yapıyorum. Ne kadar yorulsam da, ne kadar bazı şeyleri kaçırsam da bu gerçekten benim yapmak istediğim şey. Ve where are you, sen neredesin de bana insanlar işte sen gençliğini yaşamıyorsun, arkadaşlarım ya arkadaşlarım diyebilirsem artık, sen gençliğini yaşamıyorsun, sen şunu yapmıyorsun, sen bunu yapmıyorsun, işte kendini çok yoruyorsun diyorlar. Ben, ben bunları işte sen neredesin olarak hani cevap vermek istiyorum. Çünkü ben tamam bu kadar çalışıyorum, tamam şunu bunu kaçırıyorum belki. Ama ben geleceğim için çok güzel bir şey yapıyorum ve çok mutluyum. Yani bu benim hayatım. Sen benim hayatıma göre neredesin de sen bu yorumu yapabiliyorsun bana ya. Sen benim hayatıma neredesin de sen benim hayatıma karışabiliyorsun. Bu ama her şeyde, yani hiç kimsenin sizin hayatınıza karışmasına izin vermemeniz gerekiyor. Sizin hayatınız, sizin kararlarınız, siz ne yapmanız gerektiğini en iyi siz bilirsiniz. Ve bu birazcık da hani aşağılamak değil de hani ben bu kadar şey yapıyorum, sen gelmiş hala bana kötü laflar ediyorsun. Yani neden? Birazcık da o anlamda. Dediğim gibi bunlar her zaman kendi hikayenize göre yorumlayabilirsiniz. Bu tişörtleri aşağıya koyacağım internet sitesi üzerinden alabilirsiniz. Fiyatlar dolar bazlı ve fiyatların şu anda tam olarak kurda ne kadar Türk lirası yaptığını bilmiyorum. O yüzden onu da aşağıda yazarım. Kaç dolar ne kadar şey yapıyor.
İşte bu tişörtlerin fiyatlarını dolar bazında ve Türk lira bazında. Normalde Türkiye'ye kargo on dolar. Ama ben firmaya sordum işte şeyi düşürebilir miyiz, kargo fiyatını düşürebilir miyiz en azından bir süre boyunca. Bana evet dediler. Tam olarak ne kadar düşeceğini henüz bilmiyorum çünkü bu videoyu önceden çekiyorum. Ama bütün detaylar falan aşağıdaki videoda olacak. Çok çok heyecanlıyım bu hikayeleri paylaşmak için. Her parçanın ayrı bir hikayesi olacak ve her parça, bilmiyorum, ben büyüdükçe benimle birlikte büyüyecek. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Ve hazırsanız kombinlere geçelim. Biliyorsunuz benim stilim işte rahat. Özellikle bu yaz aylarında inanılmaz basit. Ama ben bunları bu şekilde kombinlerim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Sizler de istediğiniz gibi kombinleyebilirsiniz. Eğer hazırsanız başlayalım.